Herkese merhabalar. Leyluş'un Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere madımak yemeği tarifini paylaşacağım. Afiyet olsun herkese. Evet, tarifimize geçelim. Biz madımaklarımızı yazdan temizleyip dondurucuya atmıştık, küçük küçük doğrayıp. Geceden çıkarttık onu. Çözüldü dondurucudan çıkarttığımız için. Şimdi tenceremize alıyoruz. Sıcak suyumuzun üzerine koyuyoruz. 1-2 taşım kaynatacağız. Acı suyunu dökeceğiz ve tekrardan yeni su ekleyeceğiz üzerine. Şimdi de temiz suyumuzu ekliyoruz. Yaklaşık 1,5 litre kadar su ekleyip karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, en son sıcak su eklemiştik, kaynamıştı ve üzerine bir çay bardağı kadar bulgurumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonradan da üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyip bulgurlar şişene kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Şimdi de madımağımızın üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Öncelikle bir tane kuru soğanımızı alıp küçük küçük doğruyoruz. İyice küçültelim ve doğrayalım bunları. Şimdi de 3 diş sarımsağımızı alıp küçük küçük aynı şekilde doğruyoruz. Soğanlarımızı ocağımıza aldık. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağımızı, yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız pembeleşti. Şimdi de üzerine doğradığımız sarımsaklarımızı ekleyip onu da 1-2 tur kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar çemen otu tozumuzu ekliyoruz. Bu madımağımızın olmazsa olmazı, çok güzel bir lezzet katıyor. Mutlaka temin edip bunu içerisine koymanızı tavsiye ederim. Evet, soğanlarımız kavruldu. Artık madımağımızın üzerine döküp güzelce karıştırıyoruz ve bir 5-10 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra altını kapatacağız. Madımağımız pişerken biz de üzerine dökmek için yoğurdumuzu hazırlayalım. Öncelikle bir diş kadar sarımsağımızı küçük küçük doğruyoruz ve yoğurdumuzun içine karıştıracağız. Bunu madımağımızın üzerine döküp yiyince daha da lezzetli bir hal almış oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yoğurtla çok güzel oluyor. Evet, yaklaşık 10 dakika geçti. Artık karıştırıyoruz ve madımağımızın altını kapatıyoruz. Servise hazırlıyoruz. Evet, madımağımız pişti. Servis tabağımıza aldık. Şimdi de hazırladığımız yoğurdumuzu üzerine gezdiriyoruz ve afiyetle yiyoruz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.